Don't know me. Too old, let go, it's over.
Selamlar arkadaşlar, ben Murat. Bu videomuzda sizlerle birlikte 1 dakikada 50 TL para kazanabileceğiniz çok güzel bir siteyle daha karşınızdayım. Videoyu kesinlikle sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Göstereceğim yöntemlerle sizler de 1 dakikada 50 TL para kazanabilirsiniz. Fazla uzatmadan hemen sistemimize geçelim. İyi seyirler. Evet, öncelikle sistemimizin ismi adoptacow.net. Açıklamalar kısmında sitenin linki bulunmakta. Sizler de kesinlikle benim linkimden kayıt olmayı unutmayın. Sistem şu anda daha yeni açıldı ve herkese çok güzel bir şekilde para kazandırıyor. Buradan öncelikle kod bölümüne 90 yazıyorsunuz. Telefon numaranızı giriyorsunuz. Buradan doğrulama kodu alıyorsunuz. Şifre belirliyorsunuz ve opsiyonel. Buradan Telegram kullanıcı adınızı veya buradan referans kodunuzu girebilirsiniz, girmeyebilirsiniz. Kesinlikle benim referans kodumdan kayıt olmanız gerekiyor. Yoksa fazla para kazanamazsınız, haberiniz olsun. Ben hızlı bir şekilde girişimi yapıyorum. Evet, şu anda siteye girişimi yaptım. Gördüğünüz kadarıyla bir tane bildirimle karşılaşıyoruz. Sizler de buradan inek alım satımı yaparak %1 veya %3 oranında para kazanabiliyorsunuz. Bu sizlere birazcık böyle farklı gelebilir ama güzel bir konsept olmuş. Buradan hayvan satın alarak para kazanıyorsunuz. Bu tür sistemlere yatırım tavsiyesi vermiyorum. Yatırım yapacaksanız kendi iradenizle yapmanız gerekiyor. Burada gördüğünüz kadarıyla bir tane 20 dolarlık bir paket bulunmakta. Buraya tıklıyorum. Tıkladıktan sonra sizler de bu 20 dolarlık paketi satın alarak kar elde edebiliyorsunuz. 10 gün içerisinde, hatta 5 gün içerisinde sizlere 10 dolar vereceklerini iddia ediyorlar. Burada zaten tahmini kazanç 10 dolar yazıyor. Daha sonrasında şuradan alttaki bölümden 20 dolar butonuna tıklayarak sizler de bu 20 dolarlık paketi satın alabiliyorsunuz. Burada gördüğünüz kadarıyla devlet onaylı yazıyor. Burada hesabınız tamamen güvenli diyor. Burada uygulamayı kapatsanız bile yani para kazanabileceksiniz diyor. Herhangi bir sorun yaşamayacaksınız diyor. 5 gün boyunca paranız bizim elimizde, herhangi bir sorun yaşatmayız diyorlar. Tabii ki bu sizin güveninize kalmış. Ben sizlere yatırım tavsiyesi vermediğime göre kendi iradenizle yatırım yapmanız gerekiyor. Buradan 20 dolarlık paketi satın alıyorum. Ne kadar yatırmak istediğinizi giriyorsunuz. Öncelikle buradan hesabınızı ve şifresinizi giriyorsunuz herhalde. Confirm butonuna tıklıyorum. Tıkladıktan sonra ne kadar almak istediğinizi yazıyorsunuz. Öncelikle buraya 20 yazıyorum. Daha sonrasında confirm butonuna tıklıyorum. Evet, gördüğünüz kadarıyla bir tane inek aldık. Bu ineği almak istiyorsanız ana sayfaya geliyorsunuz. 20 dolarlık pakete tıklıyorsunuz. Buradan daha sonrasında alttaki yeşil butona tıklayarak örneğin buraya 1 yazıyorum. Bir tane inek almak istiyorum. Örneğin sonra şifrem 1 2 3 4 5 6 yazıyorum. Daha sonrasında buradan onaylı butona tıklayarak sizler de ineklerinizi satın alabiliyorsunuz. Bu inek sizlere ne kadar para kazandırdığını vesaire bütün detaylarını buradan öğrenebilirsiniz. Buradan bir kere geriye tıklıyorum. Şimdi değil butonuna tıklıyorum ve kapatıyorum. Gördüğünüz kadarıyla acemi olarak buradan 20 dolarlık paketi alabilirsiniz. İsterseniz 300 dolarlık, isterseniz 1000 dolarlık, isterseniz de 5000 dolarlık buradan paketleri satın alabilirsiniz. Bu paketler sizlere ne kadar para kazandıracağı hemen solunda zaten yazıyor. Örneğin adam diyor ki 90 günde sana 11.250 dolar buradan para vereceğiz diyor. Burada acemi ineğe para yatırırsanız sizler 20 dolar yatırın, biz sizlere 30 dolar para verelim diyorlar. Gayet kazançlar yüksek, yatırmak istiyorsanız kendi iradenize yatırabilirsiniz. Alt bölümdeki hayvanlar bölümüne tıklayarak buradan sizler de karınızı vesaire görüntüleyebilirsiniz. Ben şu anda günlük 2 dolarlık kar edeceğim. Herhalde 2 veya 2,5 dolar kar edeceğim. 5 günde de paramı çekeceğim. 5 çarpı 2 10 ettiğine göre evet her gün 2 dolar buradan para kazanacağım. Buradan müşteri hizmetlerine bağlanabilirsiniz. Gördüğünüz kadarıyla direkt müşteri hizmetlerine götürüyor zaten. Buradan hesabınıza bakabilirsiniz. USDT yükleme bölümüne tıklayarak sizler de buradan cüzdan adresinizi kopyalıyorsunuz. Ne kadar yatırmak istediğinizi seçiyorsunuz. Gördüğünüz kadarıyla bunu kopyalıyorsunuz. Ne kadar yatırdığınızı yazıyorsunuz ve gönder butonuna tıklayarak sizler de gönderim işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Bu bir TRC20 cüzdan kodu. Örneğin buradan 10 yazıyorsunuz. Gönder butonuna tıklıyorsunuz. Daha sonrasında başvuru başarılı diyor. Buradan ve bizi buraya yönlendiriyor. Geri çekilmek bölümüne tıklıyorum. Buradan sizler de paranızı çekebilirsiniz. Kar cüzdanınızdan veya bakiye cüzdanınızdan paralarınızı çekebiliyorsunuz. Cüzdan adresinize TRX, TRC20 veya USDT TRC20 adresinizi buraya girebilirsiniz. İlk ödeme şifrenizi buraya giriş yapmanız gerekiyor. Zaten kayıt olurken buradan bir ödeme şifresi belirliyorsunuz. Bu şifrenizle direkt sizler de paranızı onaylı butona çekerek çekebilirsiniz. Ve burada herhangi bir işlem ücreti yok. Direkt paranız hesabınıza yansıyor. Burada birazcık daha aşağı indiğimde takımınızı, çiftliğinizi, finansal kayıtlarınızı, buradan finansal kayıtlarımı sizlere göstereyim. Dengemi görüntüleyebiliyorsunuz ve karımı görüntüleyebiliyorsunuz. Buradan bir kere geri geliyorum. Etkinliği davet et butonuna tıklayarak sizler de arkadaşlarınızı buraya davet edebilirsiniz gördüğünüz kadarıyla. Zaten bir tane panelimiz yükleniyor. Dili değiştirebilirsiniz. İş yeterliliği bölümüne tıklayarak buradan sizler de güvenliği, hükümet işbirliğini ve buradan detaylı bilgileri görüntüleyebiliyorsunuz. İstediğiniz gibi bunları inceleyebilirsiniz. Buradan çıkıyorum. Buradan daha sonrasında çiftliğin bölümüne tıklayarak ineklerinizi görüntüleyebiliyorsunuz. Dediğim gibi takımın bölümüne tıklayarak da buradan seviye 1, seviye 2 ve seviye 3 takım oluşturabiliyorsunuz. Bunlar sizlere ne kadar para kazandırıyor? Seviye 1 sizlere %10 kazanç sağlatıyor. Yani seviye 1 sizin davet ettiğiniz arkadaşlarınız eğer yatırım yaparlarsa sizler onların yaptığı yatırımlardan %10 kar elde ediyorsunuz. Seviye 2'de sizin davet ettiğiniz arkadaşlarınızın davet ettiği arkadaşları, seviye 3'te onların da davet ettiği arkadaşları, hepsinden para kazanabilirsiniz. Sitemiz bu kadar da sitenin linki açıklamalar kısmında bulunmakta. Gayet basit bir arayüzü bulunmakta zaten. Sizler de buradan paketleri vesaire satın alarak para kazanabilirsiniz. Benlik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.